Evet, sistoskopla başladık. Tur prostat ameliyatı öncesi. Verimontanumdan sonra prostat sol ve sağ lobu. Evet, asimetrik bir büyüme var. Sol daha fazla büyümüş. Evet, mesane. Şu anda sol orifisi görüyoruz. Sol orifis, trigon, katajel görüntüleri. Sağ orifis de aşağıda. Evet. Sağ orifis. Mesanede tabi iki haftadır sondalı. Ayrıca obstrüktif bulgular da var. Selül oluşumu, kısmen yer yer küçük divertikül oluşumu. Mesane yapısı bozulmuş tabi çok fazla. Umarım ameliyattan sonra mesanedeki patolojiyi de kısmen de olsa düzeltiriz. Hasta rahat işer. Çünkü bu tip mesane